Da giyebilir bir hanımefendi, beyefendi.
Hiç bu konuda
Çok daha efendim bir simgeler de kullanabilir mi? Bravo.
şeyim yok yani.
Bravo kardeşim. Dur, giyimle ilgili sana bir haber getirdim.
Mesela
Bak çok güzel burada bir şey. Kaddafi'nin şapkasını ele geçirmişler, biliyor musun? Diyor ki saray basıldıktan sonra karışan Kaddafi'nin yatak odasındaki şapkasını birisi...
ben o fotoğrafı gördüm ya.
Hani askerde var ya, kep gitmesi çok zor bir şeydir ya. Bu demek ki Kaddafi iktidarı yıkılmıştır değil mi?
Evet, tabii.
Kep gitmesi.
Yıkılmıştır evet.
Bir de
Evet.
Kendini bulana kadar böyle sembollerle idare edecekler.
ben o fotoğrafı gördüm. Bu çok enteresandır. Bu aynı fotoğraf
Ama program yayınlandığında yakalanmış olabilir.
ya çok ilginç bir psikolojiden size söz edeceğim. Daha önce de bazı diktatörlerin evlerine girildi, saraylarına girildi. Bakın. Mesela şeyin Filipinler'deki o ayakkabıların şeyini hatırlayın.
Imelda Marcos.
Evet.
Marcos'un ayakkabılarını alan insanlar filan hatırlayın.
Ama o ayakkabılar da çok pahalı alınır yani.
O açıdan demiyorum. Irak'ta Saddam'ın yatak odası muhabbetini hatırlayın. Yani odasına girmiş işte bilmem nerede fotoğraf çektiren. Halkta böyle enteresan bir duygu mu var ya? Gidip o liderin işte bir enstrümanına dokunmak, yatağına uzanmak, şapkasını takmak, ayakkabısını giymek.
Havuzunda yüzmek.
Evet ya.
Bence rövanş bu ya. Ama rövanş bu.
Rövanş.
Rövanş mıdır bu acaba?
Tabii bence rövanş abi. Adam diyor ki sen benim yıllarca kanımı emdin, anamdan emdiğim sütü burnumdan getirdin ama ben de senin takkiyi geçiriyorum kafaya diyor. Senin ayakkabıyı...
Belki de o yapabileceği kendince hani en sert darbeyi vuruyor orada yani. Onun şapkasını takarak. Yapabileceği başka bir şey yok çünkü.
Tabii özel hayatına girmiş oluyor çünkü, değil mi?
Aynen öyle, çok enteresan. Bir şey daha söyleyeyim.
Çok güzel. Buyurun.
Sen o haberi söyleyince yine aklıma geldi. Kaddafi'nin odasına girdiler ve orada bir nedir, fotoğraf albümü çıkardılar ve evet, fotoğraf
Hı. Aa.
Tabii.
albümünde kızının son derece dekolte gelinliğiyle çekilmiş işte fotoğraflarını basına verdiler.
Condoleezza Rice.
Bu da enteresan bir başka şey aslında. Yani aslında bakın bu şeyin altında ne dekolteler var, nasıl bir şey yatıyor, hayat yatıyor falan.
Hı. Ama şimdi o koşulsuz ve sınırsız o kadar güçlü bir iktidar erk olma hali muhakkak adama, yani Kaddafi dediğinde hani zaten sütten çıkmış. Bir de ben biliyor musunuz ömrümün bir behrinde ilk gençlik yıllarında Ankara'da Maltepe'deydi şey, ablam Ankara'da okurdu. Gittim, Libya Arap Halk Cemailiyesi bürosu vardı. Ondan sonra oraya gittim, daha o ufacık bir coyum.
Neredeydi o?
Maltepe'deydi abi, pavyonların arasında bir yerdeydi. Oraya gittim ben, ablama dedim ki beni buraya götür ve hiç kimse de bir şey söylemeden ya, ama ben hani ufak ufak sol tandanslı bir çocuğum ama yani hani din duygum da var lan, ikisini birleştirecek bir şey diye. Bu şaşkın yani şimdi arkasından düştü diye söylemiyorum. Ben çok yıllar önce de şaşkın olduğunu anladım. Gittim o büroya.
Dedim orada abiler var böyle sakallı sakallı. Tarık gibi abiler. Ondan sonra dedim ki abi ben çok seviyorum Kaddafi'yi.
Yeşil Kitap muhabbeti ilk çıktığında.
Sosyalizme, evet. Sosyalizme de inanıyorum ama İslam'a da inanıyorum. Bunu ne yapacağız abi dedim. Seni dedi <laughs> hemen Yeşil Yürüyüş dergisine abone yapacağız çocuğum. Abi param yok, olsun önemli değil dedi.
Türkçe mi çıkıyordu o zaman?
Tabii tabii.
Süper.
Yeşil Yürüyüş dergisinin abonesi oldum. Bir de yeşil kitap verdi. Bir de güzel Kaddafi posteri verdi. Ondan sonra bir şeyler bayrak mayrak verdiler. Libya bayrağı masaya koymak için ne yapacaksam onu. <laughs> Onları koltuğuma aldım. Ulan yeşil ben de o zamanla ben ortaokulda başlamışım kitap okumaya. <clears throat> Yeşil kitap dediğim var ya, aha, aha şöyle bir şey yani. Aha şöyle bir ve şu mesela konut problemi.
Evet evet. Kısa bir broşür.
Yeşil kitabı okudunuz mu?
Evet evet.
Konut problemi.
Broşür.
Konut problemi şöyle aşılacaktır.
Broşür.
Herkesin bir evi olacak. İki evi olanın bir evi alınacak, evi olmayana verilecek. Bitti.
İyiymiş abi.
Lan ne iyisi işte, millet sokaklarda 15 bin kişi öldü 6 ayda. Neresi iyi?
Hayır
Açmış konut problemini
Ama şey
dediğini yapmamış demek ki adam yani.
manyak. <laughs>
söyleyeyim.
Yazdığını yapmamış adam abi.
Yapmış yapmış ya. Çok problem yok orada.
Ya abi yani şimdi şöyle yaptı, yani yapması gerekenin yanında çok az yapmış.
Evet doğru.
Gerçek faşizan diktatör de yani neyse mesela bilmem ne mevzu.
Doğru doğru. Aynen.
Ulan 3 satır. Ay ben daha önceden sol argümanları okumaya başlamışım. Ya girişte mesela bize şey okuturlar.
Sen daha kompleks bir şey bekliyorsun. Diyalektik.
Politzer'in felsefenin temel ilkelerini okuturlar. Tuğla gibi kitaptır ki daha o işin ABC'sidir. Bu koca ideoloji kitabı böyle 50 sayfa falan, ben zaten bir öğle yemeğinden sonra bitirdim yeşil kitabı.
ABC'si.
E dedim ne oldu şimdi lan, biz yeşil kitabı da bitirdik yani ne yapacağız şimdi? Hani teorik birikimimizi nasıl geliştireceğiz?
Nasıl bir hisse kapı?
İşte ayda bir o saçma sapan Yeşil Yürüyüş dergisi gelir falan.
Bir ara verelim de ondan sonra yürüyüş devam etsin diye böyle hani bağlayan adam.
Gelelim yani.
<laughs> Bir ara vereceğiz. Kafa Dengi Bayram Özel'de Kadir Çöpdemir'le sohbet etmeye devam edeceğiz.